M G D H kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığımız bir tane mikrofonun kutu açılış videosunu çekiyoruz. Mikrofonun modeli Ovleng model. O V M sekiz yüz modeli. Ovleng marka M sekiz yüz model. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yakından göstereyim. Kutu açılımı on beş liralık bir ürün. on beş T L'ye. Yani fiyat açısından uygun. Gördüğünüz gibi şöyle. İçinden mikrofon, mini bir tripod çıkıyor ve mikrofonumuz var. Kablosu da böyle. Normal bilgisayar girişleri için uygun bir girişi var mevcut. Mikrofon şöyle çıkartayım içinden, yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mikrofon bu. Mikrofon bu. Mini tripod olması avantajlı bizler için çünkü bu şekilde masaya koymak falan güzel durmuyor. En azından ses kayıtında da sıkıntı yaşamayız. Tripod bu. Gördüğünüz gibi sadece tek bir hareket yapabiliyor. Ufak, fazla e, konum değiştiremiyoruz ama en azından yeni başlayanlar için ideal. Biz de bunu kullanacağız bir süre. Fiyat açısından uygun bir model. Onun için seçtik. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Sadece bu hareket yapabiliyoruz mikrofonla. Yani video çekerken masa üstüne koyup kullanabilirsiniz. Kalite bakımından çok iyi kalite olmayabilir. Ama en azından kulaklık mikrofonundan biraz daha, bir nebze daha iyidir diye düşünüyorum. Kablosu da yeterli uzunluğa sahip. En azından hani sizin kullanabileceğiniz şekilde. On off butonu var şöyle. Ee, kanalımıza ta- abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Arkadaşlar aldığımız mikrofonu diğer mikrofonlu kulaklıkla birlikte ses kayıtlarını yapıp ikisini karşılaştırmalı olarak test edeceğiz. Bu örnekleri sizlerle paylaşacağız. Gördüğümüz gibi ürünler bunlar.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ses kayıt örneği deneme bir iki üç. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ses kayıt örneği deneme bir iki üç.